Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve bizi dinleyen kardeşlerimizin üzerine olsun. Cumanız mübarek olsun kardeşlerimiz. Bugün sizlere ayetlerden kısa öğütler sohbeti olarak başımıza gelenler kendi yaptıklarımız sebebiyledir sohbetini yapacağız. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evelemma esabetkum musibetun kad esabtum misleyha kultum enna hâzâ kul huve indi kul huve min indi enfusikum innallaha ala kulli şeyin kadir. Sadakallahu azim. Yüce Mevlamız Ali İmran Suresi yüz altmış beşinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Onların, müşriklerin başına Bedir'de iki mislini getirdiğiniz bir musibet Uhud'da sizin başınıza geldiğinde bu nereden başımıza geldi dediniz. Öyle mi? De ki o musibet kendinizdendir. Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter buyuruyor Yüce Mevlamız. Ali İmran Suresi yüz altmış beşinci ayet-i kerimede kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, Müslümanlar Bedir Savaşı'nda müşriklere oranla hem sayı hem de silah ve teçhizat bakımından az olmalarına rağmen düşmanlarına galip gelmişlerdi. Çünkü yardımcıları uğrunda savaştıkları Allah'tı ve onun elçisi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de yanlarındaydı. Aynı galibiyeti Uhud Savaşı'nda da umuyorlardı. Allah'ın elçisi onlara sabrettikleri ve yanlış davranışlarından sakındıkları takdirde Allah'ın kendilerine yardımını esirgemeyeceğini bildirmişti. Görünüşte değişen bir şey yoktu. Yine Allah yolunda savaşa çıkmışlardı ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanlarındaydı. Allah'ın izniyle karşılarına çıkan düşmanı yenmek istiyorlardı. Ancak durum hiç de onların umdukları gibi olmamıştı kardeşlerim. İslam'ı ve Müslümanları yok etmek için Mekke'den gelmiş olan şirk ordusu karşısında içlerine sindiremeyecekleri ağır bir yenilgiye uğramışlardı. Bu yenilginin sebebi ne olabilirdi acaba? Bedir'de galip gelirken şimdi niye yenilmişlerdi? Evet, değişen bir şey olmamıştı. Karşı taraf yine Allah'ın dininin azılı düşmanı olan müşriklerdi. Kendileri de Müslümandı kardeşlerim. Üstelik Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanlarından ayrıl, ayrılmamış, onlarla beraber savaşmıştı kardeşlerimiz. Müslümanların zihinlerini bu tür sorular meşgul ediyor ve kendi aralarında bu nereden başımıza geldi diyerek yenilginin sebebini soruyorlardı kendi kendilerine.
Evet, nereden gelmişti bu acaba bunların başına? Kendilerine soruyorlardı kardeşlerimiz. İşte Cenab-ı Hak de ki musibet kendinizdendir buyurarak yenilginin e, sebebini başka bir yerde değil kendilerinde aramaları gerektiğini bildiriyordu. Aslında sorunun cevabı gayet açıktı kardeşlerimiz. Ancak o hengamede bunun cevabını bulmak zor bir işti. Ayet-i kerimede yapılan bir yanlışa dikkat çekiliyor, Müslümanlar uyarılıyor ve bununla adeta şöyle denilmek isteniyordu. Yenilginin sebebi sizsiniz. Bu felaket düşmanlarınızın güçlü olmasından ya da sizin sayı bakımından az olmanız gibi bir sebeple başınıza gelmedi. Allah yardım vaadinden de dönmüş değildir. Nitekim savaşın başında siz galip durumdaydınız. Şöyle bir düşünün, zafere ramak kalmıştı ama ne olduysa iş birden tersine dönüvermişti. Demek ki bazılarının zannettiği gibi Allah vaadinden dönmüş değildir. O vaadini yerine getirmiş ve düşmana karşı size yardım etmiştir kardeşlerimiz. Ancak değişme sizde oldu. Onlarda oldu. Şöyle ki Allah ve Resulü'nün sabır ve takva tavsiyelerine aykırı hareket ettiniz. Okçularınız Hazreti Peygamber'in ve kumandanlarının emirlerini dinlemeyip nöbet yerini terk ettiler ve ganimet toplamaya koştular. İşte yaşanan bütün bu olumsuzlukların ve felaketin asıl sebebi budur. Bunun içindir ki felaketin sebebini başka yerlerde aramamız doğru değildir. Çünkü sabırsızlık gösterdiniz ve başınıza felaketin gelmesine sebep oldunuz. Burada eğer okçular bekleselerdi savaş bitene kadar o savaşı kazanacaklardı. Ama baktılar ki e, Müslümanlar galip geldi, baktılar ama arkadan gelen orduyu fark etmediler. Gittiler o oraya hemen ganimet almaya koştular. Bu sefer arkadan gelen ordu da onları e, yeniverdi kardeşlerimiz. Kuşkusuz zafer Allah'tandır. Zafere ulaştırmaya da yenilgiye uğratmaya da kadir olan Allah'tır kardeşlerimiz. Müslümanların bunca hatasına rağmen Allah dileseydi zaferi yine kendilerine nasip edebilirdi. Ancak bu onun kainata koymuş olduğu tabii kanunlara aykırı olurdu. Bu peygamberlerin de dışına çıkmadıkları bir yasadır. Öyle ki bu savaşta aldığı bir kılıç darbesiyle Allah Resulü'nün yüzü yaralanmış, bu esnada atılan bir taş da dişinin kırılmasına yol açmıştı kardeşlerimiz. Ayrıca Müslümanların bu tür yeni, yenilgileri tadarak bir daha böyle yaşa, yanlışları yapmamaları için ders almaları gerekiyordu. Allah da Müslümanlara o zaman ders vermişti kardeşlerimiz. Nitekim bundan sonraki savaşlarda aynı yanlışı tekrarlamadılar. Hepsi emirleri dinlediler. Emirlerin dışına, emirlerin dışına çıkmadılar kardeşlerimiz.
Kıymetli kardeşlerim, ayet-i kerimede dikkat çeken diğer bir husus da Müslümanlara Bedir Savaşı'nda elde ettikleri zaferin hatırlatılmasıdır. Böylece olaylara tek yönlü bakmamalarının yanlış olacağı gerçeğiyle getirilerek dile getiriliyor ve kendilerinden olayları karşılaştırmalı olarak düşünmeleri istenmekte ve sağlıklı bir muhakeme yapmaya çağrılmaktadır. Yani az olduğunuz savaşta azlık azdınız yine, teçhizatınız azdı ama Allah size yardım etti. Orada da Allah size yardım etti. Ama e, siz e, söz dinlemediniz, e, peygamberi dinlemediniz, onun emrine uymadınız. Uymadığınız için de sizin başınıza bu geldi. Kıymetli kardeşlerim, yukarıda ifade edildiği gibi Müslümanlar Bedir Savaşı'nda müşriklere oranla daha, e, hem sayı hem de silah ve teçhizat bakımından az olmalarına rağmen düşmanlarına galip gelmişler, onlara büyük kayıplar verdirmişlerdi. Öyle ki Bedir Savaşı'nda müşriklerden yetmiş kişiyi öldürmüşler, yetmiş kişiyi de esir almışlardı. Müslümanların şehit sayısı on dörttü. Müslümanlar Uhud Savaşı'nda yetmiş şehit vermişlerdi. Bu ayet-i kerimede bu hususa dikkat çekilmektedir kardeşlerimiz. yetmiş şehit verildi. Daha önceki savaşta yetmiş tane şehit e, onları kafir öldürmüşlerdi, müşrik öldürmüşlerdi. Daha sonraki savaşta onlar yetmiş tane şehit vermişlerdi. Niye? Sas, laf dinlemedikleri için, kendi başlarına hareket ettikleri için. Kendi yaptıklarımız, bizim başımıza gelenler kendi yaptıklarımız sebebiyledir. Sohbeti e, bu şekilde burada bitmiş olmaktadır kardeşlerimiz. Demek ki e, insanlar kendi hataları yüzünden e, hat, e, sıkıntıya düşebiliyorlar. E, Allah'tan her şeyi bekleyeceğiz ama önce kendi tedbirimizi kendimiz alacağız. E, kendi tedbirimize göre ondan sonra yapacağımız işi ona göre yapacağız kardeşlerimiz. Yani ne yaparsak kendi hatamız yüzünden hataya düşebiliriz, sıkıntıya düşebiliriz. Müslüman olarak dikkatli olmalıyız. Müslüman olarak bir kere bir yerden bir zarar gördüysek aynı yere bir daha o zararı kendimize gördür, gördürmeyelim. Yani bir Müslüman bir delikten iki defa ısırılmaz hadis-i şerif var. Yani burada e, bir e, deliğe elinizi soktunuz, eliniz ısırıldı. O zaman bir daha tekrar niye sokuyorsunuz? Sokmaması gerekiyor. Onun için kardeşlerimiz e, kendi yaptıklarımız yüzünden e, sıkıntıya düşebiliriz. Onun için dikkat edelim. E, akıllı bir mümin olarak Allah'a, peygamberine, kitabına uymaya gayret gösterelim. Hayatımızı bir mümin olarak yaşamaya gayret gösterelim. Son nefesimizde imanla bu alemden göçmeye gayret gösterelim. Kardeşlerimiz dua edelim Allah'a. Çok dua edelim. Mübarek cumanız hayırlı olsun. Bu güzel günde Allah gönlünüzden geçen güzel, güzel niyetlerinizi kabul eylesin. Yüce Mevlam gününüzü hayırlı etsin. Bugünkü sohbetimiz burada. İnşallah, inşallah bir dahaki sohbette buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.